Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Naruto X Boruto Ninja Tribes'ta kart açacağız. Yeniden. Yine Hokage Naruto ve Wandering Sasuke'nin kartını açacağım ama şöyle bir şey olacak. Ne olacak? Ne olacak? Burada 5 tane ticket'ımız var. Burada da bir tane free'miz var. Bunları açacağız. Ondan sonra Hokage Naruto ve Wandering'e geleceğiz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Yani ben çıkacağına inanıyorum. İnşallah yaparız ya. Hokage Naruto çok lazım. Wandering'i çıkartmıştım zaten. Buradan da güzel bir şey gelirsek iyi olur. Hadi bakalım. Birazcık uzun sürüyor yüklemeler biliyorsunuz. Oyun çünkü daha yeni çıktı beta'da. O 4 tane. Tamam, güzel bir animasyon. Güzel animasyonlar gelmesi lazım. O 4 kişi. Ya tamam ya, hiç yavaşlamadık. Demek ki biraz kötü bir şey gelebilir. Yavaşlaması lazım. Güzel animasyonlar geliyor çünkü. Fake at, fake at, atmadı. Yeah, Boruto. Boruto'yu ya şey yaptım. Devam.
Tamam. Boruto çıktı, güzel. Onu geliştiririz. İleride bir 4 tane daha. O toplar ne kadar fazla olursa demek ki güzel bir şey gelebilir. Sakura, Sarada ve Mitsuki. Yine hiç yavaşlamadı ya. Orada Jiraiya, Naruto falan çıkıyor. Kushina, Minato sonra. Biraz kastı. Hop, fake at, fake at. Atmadı fake. Ben fake atacak zannettim ama. Kiba. Daha 4 tane şeyimiz var. Yine 4 tane. Oğlum bunlar ne böyle? Şimdi Sakura, Sarada, Mitsuki, Konohamaru. Yavaşladı biraz. Evet, Jiraiya ve Naruto animasyonu. Fake at, fake at. Atmadı.
今度はナルト君と同じ歩幅で歩きたいんです。
Hinata. Hinata ne be oğlum? Hadi bir güzel bir şey ver de. Kendimize gelelim. Daha 3 tane var, 3 tane. Bir onlu açacağız zaten. O Naruto ile One Ring biliyorsunuz. Hadi. Aa, hiçbir şey vermedi. Demek ki kötü gelecek bu sefer. Bu ne oğlum, hiç animasyon yok, bir şey yok. Kesin R verecek ha. Fake at. Atmadı. Tenten. 2 tane kaldı. Hadi be abicim. Yine animasyon yok. Sarada, Mitsuki, Sakura ve Konohamaru.
Anne.
Yine bir şey çıkmayacağını umut ediyorum. Öyle gibi geliyor.
Evet. Shikamaru çıktı buradan da. Son bir tane kartımız var. Ondan da inşallah güzel bir şey gelmez gibime geliyor ama bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Daha Hokage Naruto ile şey var. Gerçi bir şey çıkacağını zannetmiyorum. İnşallah Hokage Naruto'yu buluruz ya. Evet. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Yine aynı animasyon her zamanki gibi. O yavaşladı. Yine yavaşladı. Wow. Güzel. Kushina ile Minato animasyonu. Güzel bir şey gelebilir. Hadi inşallah. Fake at. Fake at. Fake at. Fake at. Atmadı. Hadi. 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 Haku mu? Püf. Evet, ticketlarımız bitti. Şimdi burada şey var zaten. Item alıyorsunuz buradan. Pek bir şey değil bu. Şunu bir yapalım. 10 tane işte herhangi bir şey alıyorsunuz şunlardan. İşte savaşçı puanları falan vesaire. Şöyle gördünüz. Parayla alıyor. Şu beyaz paralarla onları her türlü kasarsınız zaten. Burada da Hokage Naruto ile Wandering var. İnşallah alırız onları da. Bakalım. Güzel bir şey gelir inşallah. Bastım lan. Bastım gitti. Hayırlısı olsun. İnşallah Hokage Naruto'yu çıkartırız. Onu çok istiyorum ya. Vallahi çok istiyorum. Hadi bakayım. Hadi. Demek ki geç yükleniyor. Güzel bir şey gelebilir. Öyle oluyor bazı oyunlarda. 80. Hadi. Ah çöp. Çöp düşecek ya. Uf, bu ne arkadaş? Oha! Dur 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 dur. Çöp dedim. Ne gelecek acaba? Hokage Naruto gelirse. Hokage Naruto gelirse kafayı yerim. Yine. Uf. Tamam tamam tamam. Hokage Naruto lütfen. Lütfen Hokage Naruto lütfen. Lütfen. Lütfen çöp dedik bak, ne verirsen hayırlısı. Ama Hokage Naruto ver lütfen Hokage Naruto. Lütfen Hokage Naruto lütfen. Bak bakmıyorum bak. Verirse bakmayacağım. Bakmıyorum ekrana. Ekrana bakmıyorum. Bakmıyorum ekrana. Ekrana bakmıyorum. Hala yüklenmedi. Birazcık baktım. Hala yüklenmedi. Şu an Shino çıktı. Kiba. Her videoda güzel bir şey çıkartıyoruz ya, dur. Ekran gri olunca geliyor herhalde. Konohamaru.
Bakmıyorum. Bir dakika bakacağım. Maito Gai tamam. Aa, ekran bakmıyorum. Bu böyle olunca güzel bir şey geliyor. Bakmıyorum. Hokage Naruto! Hokage Naruto! Hokage Naruto! Hokage Naruto! Yes! İşte bu! Hokage Naruto!
Good job.
Hokage Naruto!
Good job.
Mükemmel oldu ya. Delirdim, delirdim. Çok istiyordum ya. İşte bu.
Ben istiyorum.
İşte bu ya.
Sus.
İşte bu. Hokage Naruto. İşte bu. Hokage Naruto'yu bulduk be. Şu güzelliğe bak. Naruto Gai da çıktı. Woohoo!
Koşma.
Bir dakika. Şimdi Hokage Naruto tamam. Dur. Şöyle olsun. Acaba bunun şeyle özel bir hamlesi var mı? Tribe Special'a bakalım. O süper süper Uzumaki Rasengan falan diyor ya. Tam dur. Şöyle kalsın o zaman. Bu seferlik bu şekilde dursun. Tam bu da böyle kalsın. Ama şu bu nasıl olacak bilmiyorum. Sarada'yı koysam. Bu yine olduğu gibi kalsın ya. Aynen. Yine olduğu gibi kalsın. Hinata nerede? Hinata'yı göremiyorum ya. Hinata değil lan. Kimi çıkarttım ben oradan? Heh. Tam güzel ya. Vallahi efsane oldu gençler, yemin ederim. Hokage Naruto'yu bulduk be. Şu güzelliğe bak.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.